Merhaba arkadaşlar, 8. fasikül 1. dereceden denklemlerin fasikül sonunda bulunan test sorularını birlikte çözelim. Birinci soruyla başlayalım. 5x eksi 3 eşittir 3x eksi 3 olarak verilmiş ve bizden de x değeri istenmiş. Basit bir şekilde denklemi çözmeye çalışalım. Yani ben 3x'i sola atıyorum. 5x eksi 3x. Eksi 3'ü sağa atıyorum artı 3 olarak. Şu eksi 3 duruyor. Bu da diğer tarafa artı 3 olarak geçti. 2x eşittir 0 ise arkadaşlar direkt x eşittir 0 bulunur. Doğru cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuzdayız. Eksi 2, 5 eksi 3x bölü x eksi 1 eksi 2 olarak verilmiş ve bizden x değeri istenmiş. Ben hemen şöyle içler dışlar çarpımı yaparsam 5 eksi 3x eşittir eksi 2 çarpı x eksi 1 olur. 5 eksi 3x'i aynen yazdım. Eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2x eksi 2 ile eksi 1'i çarparsam artı 2 olur. 3x'i bu tarafa atarsam 3x eksi 2x'ten x olur. 2'yi bu tarafa atarsam 5 eksi 2'den 3 olur. Böylece x değerini 3 olarak buluruz. Üçüncü sorumuzdayız. Bu denklemin kökü 4'müş arkadaşlar. Kök deyince ne diyorduk? Değişken yerine yani x'in yerine yazılan değer diyorduk. Bizden a değeri istenmiş. O zaman arkadaşlar bu denklemde x'in yerine 4 yazalım. 2a eksi 3 çarpı 4 artı a artı 3 eşittir 0 olur. 4'ü dağıtırsam 8a eksi 12 artı a artı 3 eşittir 0 olur. Burası ne yaptı? 9a. Burası ne yaptı arkadaşlar? Eksi 12 artı 3 eksi 9. At diğer tarafa artı 9. 9 ile bir şey çarpınca 9 olduysa demek ki o bir şey 1'dir. Ya da her iki tarafı 9'a bölebilirsiniz. A değerini 1 olarak buluruz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Dördüncü sorumuzdayız. Güzel bir yeni nesil sınav sorusu. Aşağıda dikdörtgen ve kare şeklinde renkli kartonlar ile yapılan işlemler verilmiştir. Bakın dikdörtgenimiz var. Gördüğünüz gibi uzun kenarı ve kısa kenarı x türünden verilmiş. Yanda mavi karemiz var. Kare şeklinde diyor. Onun da x artı 2 olduğu verilmiş bir kenarının. Turuncu kartonun iki köşesine mavi kartonlar yerleştirilip aşağıdaki şekil oluşturuluyormuş. Yeni oluşan şekilde D ile M noktaları arasındaki uzunluk 6 cm oluyormuş. Buna göre kesilmeden önceki turuncu kartonun uzun kenarı kaç santimdir demiş. Şimdi arkadaşlar şurası 2x artı 3 kısa kenarı. Bundan bakın ben bir tane mavi karton çıkartıyorum ya şöyle. Yani x artı 2 çıkartıyorum. O zaman eksi x artı 2 kaç eşit olacak? 6'ya. Bu denklemi çözelim. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi x eksi 2 o da eşittir 6. 2x'ten x çıktı. X kaldı. 3 eksi 2 1 yapar. 1 diğer tarafa eksi 1 olarak geçerse x'i 5 olarak buluruz. Şimdi arkadaşlar kesilmeden önceki turuncu kartonun uzun kenarı bizden istendiği için 5x eksi 4'ü bulacağız. Ve biz x'in 5 olduğunu biliyoruz. 5 kere 5 25, 4 çıkartırsam 21 olur. Doğru cevabım C seçeneği olur. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıda verilen modellemelerde daire üzerinde yazan sayıya ok üzerinde işlem uygulanıp bulunan sonuç okun gösterdiği daire yazılıyormuş. Yani diyelim ki burada atıyorum 3 olsaydı 3 ile 3'ü toplayıp buraya 6 yazacaktık gibi.
Buna göre b değeri kaçtır denmiş. Şimdi arkadaşlar birinci şeklimize bakacak olursak ben a'yı bilmiyorum. 3 toplamışım. Yani buraya a artı 3 yazabilirim. Şöyle. Sonra 2 ile çarpmışım. 2 ile a artı 3'ü çarparsam 2a artı 6 olur. Sonra 1 eklemişim. 2a artı 7 olur. Sonra 3 ile çarpmışım. 6a artı 21 eşittir 15 olur. Şimdi hiç sanki işlemleri normalde ben hep yazarım değil mi? Yazmadan yaptım. Sebep ne? Böyle çözebilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş yaparsınız, çözersiniz. Ama pratik olarak geriye döndüm, temizledim. 3 ile bakın şurada bir sayı var. 3 ile çarpmışım 15 olmuş. Ben ancak 5'i 3 ile çarparsam 15 olur. Tersten gidiyorum. Denklem çözümü de böyle değil miydi? Eşitlik vardı. Sağdan sola attığımız zaman ters işlem yapıyorduk. 15'i 3'e böldüm 5. 1 ekleyip 5 bulduğum sayı kaçtır? Ya da 5'ten 1 çıkarttım 4. 2 ile çarptığım sayı 4 ise bu sayı kaçtır? Ya da 4'ü 2'ye böldüm 2. 2'den 3 çıkarttım. Demek ki a eksi 1'miş diyebilirim. Mantığı anladık herhalde. Şimdi böyle pratik devam edelim. Burası eksi 1. Eksi 11 diyor ya, ters işlem yapıyorum. Yani üzerine 11 ekliyorum. Burası 10. Çarpı 2 diyor. Bölü 2 diyorum. Onu 2'ye böldüm. 5. Artı 3 diyor. Ben 3 çıkartıyorum. 2 olarak buluyorum. 2'ye çarpmışım. Demek ki 2'ye böleceğim. 2'yi 2'ye böldüm. 1. Bakın B değerini kolay bir şekilde 1 olarak bulmuş olduk. Altıncı sorumuz, bu denklemin çözüm kümesi boş kümeymiş arkadaşlar. Boş küme olması için işte 0x artı 0'dan farklı bir sayı. Mesela 7 eşittir 0 olmalı. Yani x'in katsayısı 0 olmalı. O zaman 3 eksi 3a eşittir 0 yazarsam 3 eşittir eksi 3a'yı diğer tarafa artı 3a olarak gönderdim. Bölü 3 diyorum her iki tarafa da çünkü amacım a'yı tek başına bırakmak. Şunlar sadeleşti. 3'ü 3'e bölersem de 1 olarak bulurum. Soru bizden a değerini istediğine göre doğru cevabımız B seçeneği olur. 7. sorumuzdayız. Bu denklemin çözüm kümesi bizden istenmiş. Şimdi bir düzenleyelim arkadaşlar. 3'ü dağıtıyorum. 3x. 3 ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi 3. Eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2 çarpı 5. Eksi 10. Eksi 2 çarpı eksi x artı 2x eşittir. Dağıtıyoruz yine. 5x eksi 10 ve eksi 3'ümüz var. Şimdi 3x 2x daha ne yapar arkadaşlar? 5x eksi 13 eşittir 5x, yine gördüğünüz gibi eksi 13 yaptı. X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa giderse ki denklemin her iki tarafında da aslında aynı şeyi görüyorsunuz. 0 eşittir 0 olur. Ne oluyordu arkadaşlar böyle bir durumda? X'in yerine bütün sayıları yazabiliyorduk. Çözüm kümemiz gerçel sayılar oluyordu. Dolayısıyla doğru cevabımız Z seçeneği olur. 8. sorumuzdayız. Olduğuna göre x değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bizden x değerini istiyorsa diğer bilinmeyeni yani y'yi yok etmeye çalışacağım. Yukarıdaki denklemi 3 ile çarpıyorum. Neden? Aşağıda artı 3y var. Yukarısı eksi 3y olsun ki birbirini yok etsin. 3 ile çarptığımda bakın 3 çarpı 2x yani 6x eksi 3y Denklemin sağını da 3 ile çarpıyorum. Eşittir 3. Çünkü 1 kere 3 3 yapar. Aşağıda x artı 3y eşittir 4 var. Şimdi taraf tarafa toplarsam 6x, x daha 7x. Bakın y'ler gitti. 4, 3 daha 7 ve her iki tarafı da 7'ye bölüyorum. Buradan x değerini 1 olarak bulurum. Doğru cevabım C seçeneği olur. 9. sorumuzdayız. Aşağıda bir toplama işlemi tablosu verilmiş. Bu tabloya göre boş olan mavi kutulara yazılacak tüm sayıların toplamı bizden istenmiş. Şimdi bu tabloda dolu olan kısımlara bakacak olursak arkadaşlar, A ile 2 toplandığında A artı 2 7 olarak bulunmuş. Demek ki A değeri 5. Nasıl buldum? 2'yi sağa gönderdim. 7 eksi 2'den A'yı 5 olarak buldum. B ile B'yi topladığımda 2B yapar. 2B değeri de tabloda görüyorsunuz şöyle 8'e eşitmiş. Her iki tarafı 2'ye bölersek de B'yi 4 olarak buluruz. Şimdi bizden ne isteniyor arkadaşlar? Boş olan kutulara yazılan, mavi boş olan kutulara yazılan tüm sayıların toplamı. Şimdi biz A'yı 5 bulduk. Burası 5, burası 5. 5 artı 5 10 yapar. A ile B demiş. Biz B'yi de kaç bulmuştuk? 4. 5, 4 daha burası 9 yapar. B artı A yani 5 artı 4'ten burası 9. B artı 2, B'yi 4 bulmuştuk. 2 daha 6. Tabloyu doldurdum. Mavi kutularda yazılan sayılar 10, 9, 9 ve 6. 19, 9 daha ne yapar? 28. 6 daha 34 yapar. Doğru cevabımız B seçeneği olur. 10. sorumuzdayız. Bu semboller birer gerçek sayı yerine kullanılmış. Bizden de üçgen sembolünün yerine yazılan sayı yani değeri istenmiş. Şimdi arkadaşlar buradaki 3 şekle baktığımızda biz neyi bulmak istiyoruz? Bakın yıldızı bulmak istiyoruz. O zaman şu birinci ve ikinci denklem arasında bir işlem yapalım. Ne yapalım? İkinci denklemi eksi 1 ile çarpalım. Neden arkadaşlar? Kutuyu yok edelim de direkt üçgen ve şuradaki gördüğümüz baklava şekil kalsın diyelim. Yukarıdaki aynen duruyor bakın. Kutu eksi üçgen eşittir 12. Aşağıya eksiyle çarptım. Eksi kutu, eksi baklava, eksi eksi artı yaptığı için şuraya artı diyeceğiz. Artı baklava dilimi diyelim şöyle. Bunun cevabı eksiyle çarptığımızda eksi 21 olur. Şimdi taraf tarafa toplarsam bunlar birbirini yok edecek. Yani baklava diliminden üçgeni çıkarttığımda bakın çünkü bu eksi buraya da gidiyor. Ne oluyor arkadaşlar? Artı 12 eksi 21 oluyor. Normalde 21'den 12'yi çıkartsak 9 olurdu. Başında eksi olduğu için eksi 9 olur diyorum. İşte baklava diliminden üçgeni çıkarttığımız zaman bakın eksi 9'u buluyormuşuz ki o da yıldıza eşit. Bizden de yıldız istendiğine göre doğru cevabımız A seçeneği olur. 11. sorumuzdayız. X artı y toplamı bizden istenmiş. Şimdi ilk denklemde x eşittir y bölü 5 var. X'in altında görünmeyen 1 var. İçler dışlar çarpımı yaparsam 5x eşittir y olur. Yani ben y gördüğüm yere mesela şu denklemde 5x yazabilirim. O zaman 3x, y yerine 5x yazıyorum. Toplamı kaça eşitmiş? 24. 8x eşittir 24. Her iki tarafı 8'e bölersek x'i 24 bölü 8'den 3 buluruz.
Y'yi nasıl bulacağız? Mesela şu denklemde x'in yerine 3 yazalım. 5 kere 3 15. Demek ki y değeri de 15'miş. Soru bizden arkadaşlar x ile y'nin toplamını istiyor. X 3, y 15 toplarsak 15 artı 3'ten 18 bulunur. Doğru cevabımız C seçeneği olur. 12. sorumuzdayız. Olduğuna göre x çarpı y işleminin sonucu çarpımı bizden istenmiş. Birinci denklemi bir tık düzenliyorum. 5'i dağıttım. 5x 5 çarpı eksi 1 eksi 5 eşittir y eksi 2. Şimdi biz y'yi sola atalım. 5x eksi y eşittir. Eksi 5'i sağa atalım. Artı 5 olarak geçer. 5 eksi 2'den 3 olur. Ve x artı y toplamının 9 olduğunu biliyoruz. Niye böyle bir düzenleme yaptım arkadaşlar? Alışık olduğum iki bilinmeyenli denklem formatı bu değil mi? Buna çevirmiş oldum. Şimdi taraf tarafa toplarsam 5x, x daha 6x yapar. Bakın y'ler birbirini götürdü. 9, 3 daha 12 olur. Her iki tarafı da bu şekilde 6'ya bölersek x'i 2 olarak buluruz. Şimdi bu x cepte. Y'yi nasıl bulacağım? Herhangi bir denklemde yerine koyacağım. Mesela şurada yerine koyalım y değerini bulmak için. X 2 ise y kaç olmalı ki toplayınca 9 yapsın? Yani 7. Ya da işte 2'yi bu tarafa gönderin. Y 7 olarak bulun. X değeri 2, y değeri 7. Bu ikisinin çarpımı bizden istendiği için 7 kere 2'den sonucu 14 olarak buluruz. 13. sorumuzdayız. Olduğuna göre x artı y toplamını alabileceği en büyük değer bizden istenmiş. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci şuradaki yazdığımız denkleme bakarsak iki sayının çarpımı 0 ise ya bu 0 ya da bu 0 diyorduk. X eksi 3'ün 0 olması için x'in 3 olması lazım. Veya arkadaşlar x artı 5'in 0 olması için buradan x'in eksi 5 olması lazım. Şimdi aşağıya geldim. Y artı 1'in aynı mantıkla y artı 1'in 0 olması için y'nin eksi 1 olması lazım veya y eksi 4'ün 0 olması için y'nin 4 olması lazım. Şimdi soru şu. X artı y'nin en çok olmasını, en büyük olmasını istiyorum. O zaman mantıken ne olacak arkadaşlar? X'i de y'yi de en büyük seçeceğiz. X 3 mü daha büyüktür, eksi 5 mi? 3. O zaman eksi 3 seçelim. Y eksi 1 mi daha büyüktür, 4 mü? O zaman 4 seçelim. 3 artı 4'ten sonucu 7 buluruz. Doğru cevabımız B seçeneği olur. 14. sorumuzdayız. Aşağıda verilen şemada işlemler ok yönünde yapılacaktır. Y eşittir 3x olduğuna göre sarı kutunun üzerinde yazması gereken sayı bizden istenmiş. Şimdi o zaman arkadaşlar ben şurada y yerine direkt 3x yazayım. Ne oldu? İşlemleri ok yönünde bir yapalım bakalım. 2x artı 1 artı 5 eksi x. Yani şu iki kutuyu topluyorum. Sarı kutuya yazıyorum. 2x'ten x çıkarttım. X, x artı 5 oldu. O zaman şuraya bir x artı 5 yazalım. X artı 5 ile de 3x'i topladığımda bakın ok yönünde yapıyoruz. Şöyle. Bu da 29'a eşit oluyor.
Yani 4x, 5'i bu tarafa atarsak ne olur? 24x eşittir 6 bulunur. Cevabımız 6 değil. Sarı kutu üzerine yazılması gereken sayıya baktığımız için 6 artı 5'ten 11 olarak bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği olur. 8. fasikülümüzün test sorularının sonuncusuna geldik arkadaşlar. Böylece konuyu tamamen bitirmiş olacağız. 15. sorumuza bakalım. Aşağıda verilen eşit kollu teraziler dengededir. Buna göre kutu eksi üçgen değeri bizden istenmiş. Şimdi birinci terazimize bakacak olursak kutulara x diyelim. 2x eşittir ne olacak? Şu üçgenlere de y dersek 3y olacak. Sağ tarafta ne var arkadaşlar? X artı y var. X artı y de 10 artı 10'dan gördüğünüz gibi 20'ye eşitmiş. Şimdi çeşitli şekillerde çözebiliriz. Ben birinci yöntem olarak daha önce çözmediğim bir yöntemle çözeyim. 2x eşittir 3y demiş ya. Ben buraya x'i 3k kabul edersem 3k çarpı 2'den 6k olur. O zaman y'yi de 2k kabul ederim. Sebep ne? Biri 3'ün katı, biri 2'nin katı, o zaman biri 3k olsun, biri de 2k olsun derim. Şimdi bu denklemde x yerine 3k, bu denklemde y yerine 2k yazarsak 5k 20, k 4 olur. Bizden x eksi y farkı isteniyor. Yani 3k eksi 2k'dan k isteniyor aslında. K 4 olur. Cevabı işaretler geçeriz. Alışık olduğumuz düzende ikinci yöntemle çözeceğim. Bu sefer yavaş çözeceğim biraz. 2x eşittir 3y yazmıştık ya. 2x eksi 3y eşittir 0 olur. Burada da x artı y'nin 20 olduğunu yazmıştık. Şimdi aşağıdaki denklemi ben 3 ile genişletiyorum. Yukarıya aynen yazdım. Aşağıyı 3 ile genişlettim. Şimdi taraf tarafa topladım. Bakın ne oldu? 5x eşittir kaç? 60. Neden böyle yazdım? Y'leri yok edeyim diye. O zaman x değerini 12 olarak buluruz. Ne yapıyorduk arkadaşlar bundan sonra? Herhangi bir denklemde mesela burada x'in yerine 12 yazarsam y'yi de 8 olarak bulurum. Bizden x eksi y farkı isteniyordu. 12'den 8'i çıkarttık ve cevabı 4 olarak bulduk. Arkadaşlar fasikülü bitirdiniz artık. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.